Bugün sizlere arkadaşlar ikiz araç dolandırıcılığı anlatacağım. Nasıl işliyor ve nasıl ağına insanları çekiyorlar. Mutlaka sonuna kadar videoyu izleyin. Aman bu tuzağa düşmeyin. Arkadaşlar uzun süredir istediğiniz bir otomobil vardı ve en nihayetinde otomobili buldunuz. Bütçenize uygun, model uygun, renk uygun, istediğiniz motor seçeneği, her şey tamam gibi görünüyor. Mutlusunuz. Ama dediniz ki artık bu zamanda kimsenin kimseye güveni yok. Aldınız otomobili ekspere götürdünüz. Bir de eksper baksın. Eksper ne oluyorsa söylesin dediniz. Arkadaşlar eksper de baktı. İstediğiniz gibi çıktı. Kilometre tuttu. Motor durumu iyi. Kaporta boya durumu iyi. Her şey tamam. Mutlusunuz. Sizden iyisi var mı? İstediğiniz bütçede aradığınız aracı bulmuşsunuz. Ondan sonra ne geriye kalıyor? Arkadaşlar notere gitmek. Aldınız otomobili, notere gittiniz. Noterde bekliyorsunuz. İşte arkadaşlar ikiz araba dolandırıcılığı tam da noterde başlıyor. Sistem şöyle işliyor arkadaşlar burada. Aracın sizin almak istediğiniz, ekspere götürdüğünüz araç orijinal bir araç. Değişensiz, kazasız, belasız bir araç. Ama arkadaşlar işte noterin önüne ikiz plaka takılmış. Kiralama şirketlerinden seri plakayla çıkmış bir araç kondu geldi. Şöyle bakıyorsunuz, evet araç orada duruyor. Noterin önündesiniz. Ama hangimiz arkadaşlar alacağımız aracın son dakika plakasına baktık, seri plakasına baktık. İşte orada size kazasız, değişensiz araba yerine pert arabayı arkadaşlar noter satışında üzerinize yapıyorlar. Bu bir hikaye değil, bu bir masal değil arkadaşlar. Ulusal çapta haber olmuş bir vatandaşın başına gelen ikiz araba dolandırıcılığı. Noterin önüne önce ekspere gittiğiniz, gördüğünüz, beğendiğiniz, hata kusur bulunmayan araç size gösteriliyor. Notere geliyorsunuz ve ikizi olan kazaya bulaşmış araç, pert araç sizin üzerinize yapılıyor. Siz de marşa kontağa basıyorsunuz ama iş işten geçmiş oluyor. Siz aracın fiyatı iyi dediniz. Piyasasına göre iyi araç buldum dediniz ama yarı yarıya pert aracı, yani artık hiçbir piyasa değeri olmayan kazalı belalı bir otomobili üzerinize almış oluyorsunuz. İşte iki bin yirmi iki yılında otomobil fiyatlarının bu kadar yükselmesiyle birçok otomobil cambazı, birçok arkadaşlar art niyetli, kötü niyetli kişi otomobilde dolandırıcılık zaten uzun yıllardır hiç gündemimizden çıkmıyordu. Ama son aylarda, son yıllarda, özellikle son aylarda arkadaşlar inanılmaz birbirinden fazla metot, birbirinden fazla pert aracın bir araya getirilmesi gibi haberler dinliyoruz. Daha geçen ay arkadaşlar bir vatandaşın arkası iki bin on üç, önü iki bin on beş model bir otomobili vatandaşa satmışlar. Bugün yine bir gördüğüm haberde inanılmaz Derecede arttı diyoruz ya. Audi A sekiz Long'u üç parça araç. Önü, ortası ayrı birleştirilmiş. İnanılmaz bir işçilik tekniği kullanılmış. Muhtemelen o araba pert kazalı değildir. Bu araçlar lüks segmentteki premium araçlar genellikle hırsızlık araçları oluyor. Ve böyle parçalayıp satıyorlar. Yani arkadaşlar aman dikkat edin. Çünkü siz bir otomobil aldığınızı hem de emsalsiz bir otomobil aldığınızı, kazasız belasız orijinal bir otomobil aldığınızı sanarken evin yolunda aslında tamamen kazaya karışmış pert bir otomobille dönmek de var. Şimdi sizlere son dönemlerde artan dolandırıcılıklardan şöyle kısa kısa anlatacağım. Duyan duymayana bu videoyu izlesin. Gerçekten arkadaşlar zor şartlarda otomobil alıyoruz. Nerelerde sıkıntılar yaşanıyor? Hemen onları da hızlı bir şekilde anlatayım. Arkadaşlar birincisi oto yıkamalarda yaşanıyor. Arkadaşlar oto yıkamaya gittiniz, otomobilinizi bıraktınız. Ondan sonra işte bir saat sonra gelin alın aracınız hazır diyorlar. Gidiyorsunuz. Otomobili bırakırken zaten sizi bir çift uzaktan gözlüyor oluyor. Otomobilinizi bıraktığını görüyorlar. Aracın plakasına, aracın marka modeline kadar hakim oluyor. Oto yıkamacıya araç yıkanınca kenara koyulduğuna kadar izliyor uzaktan. Ve arkadaşlar yıkamanın yolunu tutuyor. Beyaz Toyota Corolla'yı almaya geldim diyor. Araç hazır mı diyor. Hazır abi diyorlar. Anahtarı teslim ediyorlar. Arkadaşlar kasko dahil bakın böyle bir anahtar tesliminde hiçbir şekilde ödeme yapmak istemiyor. O yüzden oto yıkamalar aracınızı bıraktığınız zaman mutlaka fiş isteyin ve aracı sizden başka hiç kimseye teslim etmemeleri gerektiğinin de notunu düşün. Arkadaşlar bir mekana gittiniz. Mekanında vale hizmeti var. Otomobilinizi biliyorsunuz kapıda bırakıyorsunuz. Vale uygun bir yere park ediyor. Siz de oturup mekanda gerek yemek yiyorsunuz gerek bir şeyler içiyorsunuz diyelim. Şimdi aynı metot, oto yıkamada olan metot burada da izliyor. Uzaktan bir çift göz otomobili bırakanın üzerinde oluyor. Onlar da aynı mekana giriyorlar. Aracı biliyor zaten. Aracın rengini, markasını, modelini artık o kadar bir bu işte profesyonel olmuşlar ki hemen oradan aklına tutuyor, oturuyor. Hemen kısa bir süre sonra kalkıyor. Ben diyor siyah Honda Civic'i almaya geldim. Vale hizmeti arkadaşlar orada bir sürü araç var, bir sürü anahtar var. Kim bırakmıştı, kim gitmişti? Burada artık bu saatten sonra gerçekten bir sisteme girmesi lazım. Aracı yine anahtarıyla teslim ettiler. Alın size yine bir anahtarıyla teslim vakası. Bir diğeri de benim de çok uzun süreler yaptığım ama son dönemlerde vazgeçtiğim bir alışkanlık. Bir marketin önüne aracımızı park ediyoruz. Ya şuradan bir su alacağım, bir içecek alacağım işte ya da iki tane ekmek alıp çıkacağım. Araç çalışıyor. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Bakın aracınızda kasko dahi olsa yine hiçbir şekilde ödeme alamazsınız. Kapatın, anahtarınızı da alın. Gidin arkadaşlar, iki dakika demeyin, bir dakika demeyin. Pusuya yatmış bekleyen dolandırıcılar olduğunu her an aklınızdan çıkarmayın. Neden bunlar türedi ve buna nasıl önlemler alabiliriz? Bir kere arkadaşlar daima Yeri mekanı belli satıcılardan alışveriş yaptığımız zaman, otomobil aldığımız zaman bu, bu sorunların çoğunu yaşamıyoruz. Ama telefondan bir telefon numarasıyla işte birini arıyoruz. Orada bütün bu aksamalar, dolandırıcılıklar noterlerde. Bakın dolandırıcılıkların yüzde doksan beşi noterlerde olur. Tam satış aşamasında olur. Bunu lütfen göz önünden ayırmayın. Bütün dolandırıcılıkların yüzde doksan beşi noterlerde ve satış aşamalarında oluyor. Yani imzayı attığınız zaman çünkü geriye dönüşü olmayan bir yola giriyorsunuz. Umarız buralarda çok daha sıkı denetimler, çok daha bilgilendirici. Yani herkes her an araba alıp satmıyor gerçekten ülkemizde. Bu konuyla hiç ilgisi olmayan insanlarımız var ve onlar da tamamıyla açık hedef haline geliyorlar. Daha tecrübeli insanlar, daha önce başına sıkıntılar gelmiş insanlar, konuyla duymuş, böyle problemlerin olduğunu bilen insanlar belirli tedbirler alıyor. Ama daha önce araba alıp satmamış insanları gerçekten iyi niyetli ülkemizde çok çok insan var. Yani kendi gibi görüyor. Kişi kendinden bilir işi gibi. Kendi düzgün, dürüst, bunun da böyle bir şeyin de başına gelmeyeceğini düşünüyor. Ama inanın bu sektörün içerisindeyiz ve gün geçmiyor ki yeni bir dolandırıcılık hikayesi, yeni bir kandırma hikayesi olmasın. Peki bunlar niye oluyor? Peki bunlar neden artıyor? Hani demin dedim ya, arkası iki bin on üç, önü iki bin on beş araba. Long aracı anlattım size. üç parça, önü, ortası, başı ayrı bir otomobil. üç parça otomobili kaynakla birleştirmişler. Bunlar neden oluyor işte? İşte bunlar geldiğimiz noktada bu otomobil fiyatlarının inanılmaz fahiş bir şekilde artmasıyla oluyor. Otomobil fiyatları bu kadar çılgınlar gibi artınca otomobil üzerindeki, e, para kazanmak isteyen, gözünü para hırsıyla bürümüş insanları da bu mecraya daha çok çekiyor. Geçmiş dönemlerde bu kadar sıkıntı yaşamamıştık ama son dönemlerde otomobil fiyatlarının yine bu kadar artmasıyla beraber bu dolandırıcılık yöntemleri aldı başını gidiyor. Özellikle pert otomobiller üzerinden onları tekrar bir rektifiye edip sahaya orijinal diye maalesef vatandaşa satmaya çalışıyorlar. Aman aman dikkat edelim. Şimdi bir de kapora sorunumuz var. Bu kapora sorunundaki sorun ne derseniz en büyük sorun iki tarafın da fırsatçı olması aslında. Çünkü neden arkadaşlar? Yoldan geçti, geçerken bir otomobilin resmini çekiyor, onu da sarı sayfalara yüklüyor. Bak, bir telefon numarası, bir resim, bu kadar basit. Bir Gmail adresi alıyorsunuz. Bir resim yüklüyorsunuz bir telefon numarasıyla. Alın size emsalinin altında bir otomobil. Şimdi bunu gören emsalin altında olunca da bizim insanımız hemen telefona sarılıyor. İşte abi ben sana kapora göndereyim, aman sen başkasına satma. Benim müşkül durumum var, ben bu arabayı uzun süredir arıyordum diyor.
Şimdi oradaki hikaye de aslında Sülün Osman'ın hikayesine dönüyor. Hani ben hiç kimseyi dolandırmak istemedim. Aslında onlar beni dolandırmak istedi diyor ya Sülün Osman. Buradaki hikaye de böyle. Piyasada iki yüz elli bin liraya satılan Corolla'yı yüz seksen bin liraya birisi ilana niye koydu? Bunun bir altına üstüne bakmıyor. Hemen telefonu kaldırıyor. Al ben seni işte bana bir I B A N numarası at. Hesabına beş bin lira atayım. Kapatalım, bu araba bizim olsun. Sen hemen ilanı kaldır diyor. Arkadaşlar inanın sırf bu kaporalarla geçinen insanlar var. İşi gücü yok. Yoldan gördüğü arabanın resmini yüklüyor. Hemen bir telefon geliyor. Sen şu iki bin lirayı al kapora. O sonra bir arıyorsun. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Ne olacak yani elli lira yüz lira olmuş bir hat. Sonra yeni bir hat çıkartıyor ve her gün yoluna böyle bakıyor. Kapora tanımadığınız bir mekan değilse, bir galeri değilse, bir işletme değilse tanımadığınız, bilmediğiniz bir telefon numarasına kapora yatırmayın derim. Efendim bu videoda sizlere dolandırıcıların yeni yöntemlerini anlatmaya çalıştım. Sizler de yeni duyumlarınız varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. En azından başka başka kardeşlerimizin otomobil almak zaten çok zor bu dönemde. Kanına girmesinler, kardeşlerimizi kandırmasınlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.